Merhaba arkadaşlar. Bugün on yedi Nisan. Ee, yani eski başbakanlardan ve cumhurbaşkanlarından Turgut Özal'ın ölüm yıl dönümü. Türk siyasi hayatında, tarihinde önemli bir kişi. Aynı zamanda Türkiye'nin toplumsal dönüşümünde, ekonomik dönüşümünde, demokratikleşmesinde, liberal ekonominin oturmasında, Avrupa Birliği sürecinde, Türkiye'deki temel hak ve özgürlüklerin e, yerleşmesinde önemli bir isimdir, önemli bir figürdür Turgut Özal. Bununla birlikte tartışmalı bir isimdir de. E, ilk defa işte özelleştirmeye getiren, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda devletçilikle yapılan e, büyük fabrikaları satan, büyük yatırımları özelleştiren, ilk defa özel televizyonculuğu getiren, özel bankacılığı yaygınlaştıran, e, daha önceden e, döviz kuru e, devlet tarafından belirlenirken bunu e, free hale, yani e, piyasaya endeksli döviz kurunu getiren e, liberal ekonominin önemli teorisyenlerinden ve pratisyenlerinden birisidir Turgut Özal. Onun için e, sevenleriyle sevmeyenleriyle her halükarda anılmayı hak eden bir siyasetçidir. Aslında Türkiye siyasetinde çok fazla kalmamıştır. bin dokuz yüz seksen üç yılında başbakan olmuştur. Elbette öncesinde başbakan yardımcılığı var. bin dokuz yüz seksen Bülent Ulusu hükümetlerinde, yani Kenan Evren'in darbe hükümetleri döneminde başbakan yardımcılığı özellikle ekonomiden sorumlu olarak yapmıştır. Ama aktif e, sivil siyasete girmesi bin dokuz yüz seksen üçtür. bin dokuz yüz doksan üçte de e, vefat etmiştir. Yani on yıllık bir geçmişi vardır. Hani bugün yirmi üç yıldır iktidarda olanlarla kıyasladığınızda e, Özal'ın on yıla Türkiye'nin ekonomik, siyasi, hukuki, demokratik dönüşümü adına çok büyük şeyler sığdırdığını söyleyebiliriz. Kaldı ki Turgut Özal çok olumsuz bir dönemde gelmiştir. Yani bin dokuz yüz seksen darbesinden hemen sonra iktidarı almıştır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın katı hükümleri vardır ve Kenan Evren bir asker olarak Cumhurbaşkanı'dır. Turgut Özal Kenan Evren'le çalışarak bu dönüşümleri, bir yönüyle bu devrimleri yapabilmiş bir adamdır. Çok zeki bir adamdır. İTÜ mezunu. Bir yazımda da belirtmiştim. Yani Türkiye'de siyasette bir kalite sorunu var son yıllarda. Bugünkü siyasetçilere bakıyoruz. Bir tanesi diplomasız, hala diplomasını ibraz edemedi. yirmi üç yıldır Türkiye siyasetinin tepesine çökmüş. Ona rakip olduğu iddia edilen, rakip olan ve hapse atılan Ekrem İmamoğlu ise e, Türkiye'de muhtemelen çok iyi bir üniversiteyi kazanamamış ki Kıbrıs'ta okuyup gelmiş. Yani şaibeli değil diploması ama e, bir kalite sorunu orada da var. İşte bir tanesi bir kasaba eczacısı e, hüviyetinde Özgür Özel, C H P'nin ana muhalefetin başında ve iktidar olma çabasında.
E, Devlet Bahçeli'yi anlatmaya bile lüzum yok. Kurduğu cümleler ortada. İşte Büyük Birlik Partisi ortada filan. Hangi partiyi ele alırsanız alın, e, siyasette çok ciddi bir seviye düşüklüğü var. Vasatlaşma var Türkiye'de. E, Turgut Özal ve onun dönemindeki siyasetçilere baktığımızda aslında çok nitelikli insanlar. Yani Turgut Özal İTÜ mezunu. İTÜ şu demek, o dönem Türkiye'nin en top üniversitesi ve dünya sıralamasında işte ilk yüzde, ilk iki yüzde olan, ondan daha üstte bir e, üniversite yok Türkiye'de. İngilizce eğitim yapıyor. Özellikle teknik alanları çok yüksek puanla alıyor. Mesela Erbakan İTÜ mezunudur, Demirel İTÜ mezunudur, Özal İTÜ, İTÜ mezunudur. Yani Türkiye'nin en seçkin üniversitelerinin hepsi de dereceyle bitirmiştir. Hepsi de zekavet açısından toplumun ortalamasının çok üzerinde ve farklı ayrıcalıklara sahip insanlardır bunlar. Mesela Demirel fotoğrafik zekaya sahip bir insandır. İşte Erbakan yani çok önemli tankları, icatları vardır. Makine mühendisidir. İşte Alman Leopard tanklarının e, mühendislerinden olduğu ifade edilir filan. Özal keza Dünya Bankası'nda çalışmıştır. Ekonomiyle ilgili alanlarda çok ciddi birikimi vardır. Kaldı ki Özal bin dokuz yüz seksen ihtilali olmadan önce de yirmi dört Ocak kararları dediğimiz Türkiye'nin liberalleştirildiği o kararlara imza atan, liberal ekonomiye geçişe imza atan e, müsteşardı, ekonomi müsteşarıydı. Sonradan zaten Özal'a mahkum olmalarının, yani muhafazakar, dindar kimliğine rağmen, e, askerler tarafından sevilmemesine rağmen Özal'ın ekonomiden sorumlu başbakan yardımcısı olarak Bülent Ulusu döneminde devam etmesinin sebebi yirmi dört Ocak kararlarının, yani ülkenin ekonomisini düzeltmeye matuf kararların mimarı olmasıdır. Çünkü seksen öncesinde Türkiye'nin ekonomisi çok berbattı. Bu yirmi dört Ocak kararlarıyla Türkiye düze çıktı. Yani ne kadar berbattı bin dokuz yüz seksen öncesinde Türkiye ekonomisi, enflasyon yüzde yüz, iki yüzlerde, üç yüzlerdeydi. Yani e, tomarla para taşımak zorunda kalırdınız ve temel gıda maddeleri, mesela tüp gibi, şeker gibi, un gibi, benzin gibi maddeleri bile bulamadığımız, kuyruklarla aldığımız zamanlar olurdu. E, bin dokuz yüz seksen üç yılında Kenan Evren'in istememesine ve rakiplerinin yanında propaganda yapmasına rağmen Turgut Özal kazandı seçimi ve tek başına iktidar oldu. Ee, sonra zannederim üç yıl sonra tekrar seçim yapıp ikinci defa iktidar oldu ve bu dönemde Özal e, Türkiye'de dört eğilimi birleştirme gibi bir iddiayla partiyi kurdu ve partisine hakikaten bugün de baktığımızda hani Türkiye'nin şu ayrışmış, parçalanmış mahallelerin birbirine nefret ettiği bir toplum düzeninde Özal'ın dört farklı eğilimi bir parti içinde çok iyi kombine ettiğini ve çok iyi idare ettiğini görüyoruz. Bunlar neydi?
Dört eğilim bir araya getirmek zaten bununla e, piyasaya çıktı ve ilk başlarda bu tutmaz filan deniyordu ama insanlar, hani Türk toplumunu çok aşağılıyoruz son zamanlarda, aşağılıyor aydınlar. Türk toplumunun aslında ciddi bir basireti var. Kriz dönemlerinde hep çıkış yolları bulmuştur. Bence Türkiye'nin problemi aydın problemidir. Namuslu, ilkeli aydın. Toplumun önüne düşecek Ahmet Altan gibi sınırlı sayıda aydın olduğu için, çok sayıda aydın çıkamadığı için e, toplum tıkanıyordu, tıkanmıştır ama aslında pek çok çözüm yolunu toplumun açtığını söyleyebiliriz. Yani bu bin dokuz yüz altmış ihtilalinden sonra da Mendereslerin idam edilmesine rağmen Demirel'i getirmiştir. İşte bin dokuz yüz seksen ihtilalinden sonra Kenan Evren'in ruhu ülkenin her yerini kaplamışken, askeri düzen hakimken, işte Milli Güvenlik Konseyi kurulu varken e, ve Cumhurbaşkanı olarak Kenan Evren her şeyi denetlerken e, Turgut Özal, e, halk Turgut Özal'a prim verdi. Yani halkın basiretini, zor zamanlarda çıkış göstermesini anlatmaya çalışıyorum. Keza en son yerel seçimlerde de halk yine hikmetli davranarak e, bu iktidarı, Erdoğan'ın ceberut iktidarını, çıkmaza giden iktidarını göndermek için muhalefete prim verdi. Birinci parti yaptı ama Özgür Özel biliyorsunuz yumuşama, işte uyumlu olma falan filan diyerek onu harcadı. E yine iki bin on beşte hani geriye doğru gidecek olursak bu halk Erdoğan'ı iktidardan düşürdü ama muhalefet ve aydınlar halkın oylarını değerlendiremediği, sahip çıkamadıkları için Erdoğan işte o Haziran e, Kasım arasındaki kanlı altı aylık dönemde iktidarını yeniden aldı. Bu konumuz dışında bir şey. Yani Özal döneminde de halk bin dokuz yüz seksen ihtilalinden sonra aslında basiretli bir tercih yaptı. Askeri iktidarın taleplerine, baskısına, hatta Kenan Evren, ben o zaman lise öğrencisiydim, ee, şehir şehir dolaşıp Özal'ın aleyhine, kendi adaylarının aleyhine, Turgut Sunalp da zannederim, propaganda yaptı. Neydi? Milliyetçi Demokrasi Partisi mi neydi onun adı da? Ama her şeye rağmen halk basiretli davrandı ve yeni bir siyasetçi olan Özal'a güvendi, Özal'a oy verdi. Özal da e, yani o dönemki ayrışmanın ne kadar az olduğunu anlatmaya çalışıyordum. Veya toplumun daha bütünleşik, birleşik olduğunu. Dört ayrı e, görüşü bir araya getirme iddiasıyla partisini kurdu. Bugün bunların yan yana gelmeleri bile mümkün değil. Bir, Demokratik Sol Partisi'nde, Anavatan Partisi'nde bundan insanlar vardı. İki, milliyetçilik, eski M H P'den çok sayıda adayları vardı. İki, muhafazakar, eski M S P'den, milli görüşten e, insanlar vardı. Ama ana omurgasını partinin liberal sağ oluşturuyordu. Zaten Ee, Anavatan Partisi'ni de Türk siyasi partilerinin içinde nereye koymak gerekir derseniz, e, liberal, hatta neoliberal, dünyada da Özal ve Anavatan Partisi neoliberal akımın önemli öncülerindendir. Tıpkı Thatcher gibi, tıpkı Reagan gibi ve başarılı öncülerindendir. Ee, Kemalist rejim ve Kemalistler haz etmese de Türkiye Cumhuriyeti'ni Kemalist rejimden sonra demokratikleştirme, piyasa ekonomisine dönüştürme adına çok ciddi bir başarı, bir adım atmıştır. Bugün daha sonraki dönemlerde hani o liberal ekonominin ve piyasanın işlemesinde kesinlikle Özal'ın büyük katkısının olduğunu e, hatırlatmak gerekir. E, sıkıntılı dönemleri oldu. Kenan Evren'e rağmen akıllıca davranarak Türkiye'nin bu açılımlarını yapabildi askere rağmen. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bir suikast girişimine maruz kaldı e, ve bundan kurtuldu. E, bu suikast girişiminden sonraki çıkışı da, yani biz Allah'ın takdirine inanırız, canı alan da odur, veren de odur diye suikast girişiminin hemen akabinde bir panik endişe yapmaksızın konuşma yapması onun inançlı bir mümin olduğunun e, deliliydi. İlk defa e, hacca giden, umreye giden, Kabe'ye giden e, başbakan ve cumhurbaşkanı oldu. Bunu yadırgamayın, gençler yadırgayabilirler. Bir cumhurbaşkanının, bir başbakanın hacca gitmesi, namaz kılması eski Türkiye'de çok olağan dışı bir şeydi ve bütün yerleşik düzen Kemalistler tarafından bir linç sebebiydi. Turgut Özal aynı zamanda bu Kemalist düzenin tabularını yıktı. Mesela hem şort giydi, denize gitti, hem aynı zamanda cuma namazlarına gitti, ne bileyim işte hacca gitti, ihramını giyip hacca gitti, umreye gitti filan. Ayrıca e, Türkiye Cumhuriyeti tam da Sovyetler Birliği'nin dağılma döneminde Türkiye dünyaya çok önemli yatırımlar yaptı. Bir tarafı Kürt olan, yani half yarı Kürt olan Özal, Türkiye Cumhuriyetlerle bağımsızlığını kazanan bu ülkelerle çok iyi ilişkiler kurdu ve Türk Devletleri Topluluğunu ilk defa oluşturdu. Onun döneminde ilk toplantısını yaptı. Hatta Cumhurbaşkanı olarak bin dokuz yüz doksan üç yılı Nisan'ında, yani bu mevsimlerde son ziyaretini e, Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük projesi olan, son yüz yılın en büyük projesi olan yurt dışındaki Türk okullarına destek olmak için, bizzat ve yerinde destek olmak için neye rağmen diplomasinin, bürokrasinin buna direnç göstermesi, yani laik Kemalist bürokrasinin direncine rağmen gitti. O okulları yerinde ziyaret etti, o öğretmenlere destek verdi ve zaten oradan geldikten birkaç gün sonra da vefat etti. Hatta Özal'ın bu Orta Asya'daki okulları ziyaret edip meşrulaştırması sebebiyle zehirlendiğine dair de ciddi rivayetler var. Bununla ilgili e, şaibeli durumlar da var. Köşkten hastaneye gitmesi zaman aldı. İşte zehirlendiğine dair analizler yapılmadı yerinde. E, hatta mezarı da daha sonraki yıllarda e, tekrar açılıp e, kan ve doku örnekleri alınıp zehirlenip zehirlenmediğine bakılmıştı ama bunlar yirmi sekiz Şubat dönemine denk geldiği için örtüldü. Yani bir açıklığa kavuşmadı. Oğlu Ahmet Özal'ın da bir dönem meşhurdu. Babamı falan öldürdü, babamı filan öldürdü gibi yaklaşımları vardı. Dış politikada e, oldukça aktif e, bir politika izledi. E, A B D ile birlikte hareket etmesi en çok eleştirilen noktalardandır. Birinci Körfez Savaşı'nda, İran işgalinde e, A B D'ye geçit verdi. Onlarla birlikte hareket etti. E, diğer ülkelerle, yani Türkiye'nin işte o Mustafa Kemal'in söylediği yurtta sulh, cihanda sulh e, söyleminin dışında Türkiye'yi dışarıya açmaya e, çalıştı. Yeni dostlar edinmeye çalıştı. Orta Asya'da, Balkanlar'da, hatta bu dönemde sol grupların e, çok da rahatsız olduğu Adriyatik'ten Çin denizine çok iddialı bir e, Çin'e kadar bir Türk dünyası oluşturma, bir akraba topluluklar oluşturma tezi bu milliyetçilerin hoşuna gitse de solcuların çok rahatsız olduğu, belki global aktörlerin de rahatsız olup e, bunu engellemek için çaba sarf ettiği iddialı, iddialı bir dış politika açımıydı, açılımıydı. Dediğim gibi ekonomide liberal ekonominin temellerini attı. Devletçi ekonomiden uzaklaştı. O kamu yatırımlarını, hantal yatırımlara tasfiye etti, özelleştirdi. Tabi bu özelleştirmeler zamanında ciddi eleştiriler de oldu. Yolsuzluk iddiaları oldu. İşte oğlu Efe ile ilgili, kızı ile ilgili, hanımı ile ilgili ciddi dedikodular oldu ama şimdi bakıyorum Özal'ın hakkında çıkan o dedikodular Erdoğan'ın uzak akrabalarından birinin yolsuzluklarının yüzde biri bile değildir. Yani kıyası kabil değildir ama keşke tabii onlar da olmasaydı. Ama Özal'ın eleştirel noktalarından birisidir. Eşi üzerinden Semra Özal çok eleştirdi, eleştirildi. Kendisi Nakşibendi İskender Paşa cemaatine mensup. Namazlarını kılan, dindar, muhafazakar ama liberal bir Müslümandı. Ama eşi daha e, sosyetik diyebileceğimiz e, bir kadındı. Bunun üzerinden hem e, liberaller, Kemalistler, sol kesimler hem de dindarlar Özal'ı eleştirirlerdi. Evet, on yıl Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasetine, ekonomisine, toplum düzenine ciddi bir damga vurdu. Turgut Özal önemli bir aktördü. on yedi Nisan'da bin dokuz yüz doksan üç yılında vefat etti. Ben de Turgut Özal'ın cenazesine Kocatepe Camii'ne gittim. İzmir'deydim o zaman ve çok müthiş bir kalabalık vardı. Milyonlar vardı. Yani yüz binlerden çok fazlaydı. O Ankara'yı bilenler, Kocatepe Camii tamamen doluydu. Caminin etekleri de doluydu. Türkiye'nin her yerinden insanlar, ilk sivil cumhurbaşkanı olan, evet Turgut Özal'ın bu özelliği de çok önemli. İlk sivil cumhurbaşkanıydı. Düşünün bin dokuz yüz seksen üçe kadar Türkiye'de bütün cumhurbaşkanlar asker kökenli olmuş. Yani statüko ne kadar güçlü. İşte bu statükoyu pek çok yönüyle kıran bir adamdı Turgut Özal.
Cenazesine de toplum katıldı ve sivil cumhurbaşkanı, özgür cumhurbaşkanı, demokrat cumhurbaşkanı diye pankartlar taşındı. Halk sahip çıktı. Her türlü eleştiriye rağmen e, Türk siyasi tarihinin belki Mustafa Kemal'den sonra en önemli etki bırakan figürlerinden birisi olduğunu söyleyebiliriz. E, mesela Recep Tayyip Erdoğan yirmi üç sene başbakanlık ve cumhurbaşkanlığı iktidarda kaldı ama muhtemelen etki hesaplaması yaptığımızda Turgut Özal'ın Türkiye'ye katkısının katkısıyla kıyaslanmayacak derecede düşük profilde kalacaktır. Hatta e, muhtemelen gelecekte e, Erdoğan iktidarının ülkeye kattığı olumsuzluklar daha çok öne çıkacaktır. Evet, Turgut Özal'ı rahmetle anıyoruz. Allah taksiratını affetsin. Hataları, kusurları vardı ama Türkiye için önemli açılımlara vesile oldu, liberalleştirdi, özgürleştirdi, askerin vesayetini kırdı, bürokratide, bürokrasideki beyaz Türk dediğimiz belirli kesimlerin vesayetini kırdı, Anadolu insanının önünü açtı, dindar ve muhafazakar olmayı irtica e, e, ithamından kurtardı ve normalleştirdi. E, bu nedenlerle de yani o yerleşik düzene bir başkaldırı, bir challenge yaptığı için de Turgut Özal'ın öldürüldüğüne, e, siyasi hayatının e, gayri doğal bir şekilde sonlandırıldığına inanılır. Allah rahmetiyle muamele etsin. Evet, bir siyaset bilimci olarak Türk siyasi hayatında Turgut Özal'ı anlatmaya çalıştım. Mutlaka eksik çok tarafları kalmıştır. Çok zeki bir adamdı aynı zamanda. Teknolojiye düşkündü. Bulunduğu dönemde teknolojinin en ileri noktalarını Türkiye'ye getirir, bizzat uygulardı. Protokolden haz etmezdi, sıra dışı bir adamdı. Arabasını alır. Mesela yeni otoyollar yapmıştı o zaman. Bu otoyolları ilk yapan da odur. O otoyollarda hız denemeleri yapardı. Kafasına göre çıkar gider, halkla kucaklaşırdı filan. Yani tamamen çok sıra dışı, halktan, e, ülkenin bukağılarını kıran, önemli ufuklar açan bir başbakan, bir siyasetçi, bir cumhurbaşkanı ve bir teknokrattı. seksen öncesinde de teknokrat olarak çalışmıştı. Allah rahmetiyle muamele etsin. Teşekkürler.